Selamlar arkadaşlar. on ikinci sınıf matematik kazanım kavrama testi on sekizin sorularını çözeceğiz. Konu oran ve orantı. İlk soruyla başlıyoruz. Yukarıdaki birinci, ikinci ve üçüncü kaplarda sırasıyla x litre, y litre ve z litre su bulunmaktadır. İkinci kaptan birinci kaba bir litre, üçüncü kaba iki litre su boşaltıldığında kaplardaki su miktarları eşit oluyor. Buna göre başlangıçta kaplardaki su miktarları litre cinsinden sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Başlangıçta X var, Y var ve Z var denmiş arkadaşlar. Ee, sonrasında ikinci kaptan birinci kaba bir, üçüncü kaba iki aktarıldığına göre burada Y eksi üç kaldı arkadaşlar. Şuradan bir gelmişti. Buradan da iki geldi. X, X artı bir oldu. Z de Z artı iki oldu. Şimdi bu üç değer birbirine eşit. Z artı iki. Şu x'ini düşündüğümüzde x'i sola aldığımızda y eksi x dört oluyor. Şu x'ini düşündüğümüzde y eksi z beş oluyor. Yani şıklarda ortadaki y'nin soldaki sayıdan dört fazla, sağdaki sayıdan beş fazla olması lazım. O da A şıkkı arkadaşlar. üç, yedi, iki. İkinci soruyla devam ediyoruz. X kare eksi bir sayısı y eksi bir ile doğru orantılıdır. X eşittir üç iken y eşittir beş olduğuna göre x eşittir dört iken y kaçtır? Şimdi arkadaşlar x yerine üçü yazalım. üçün karesi dokuz, bir çıkar sekiz. Y eksi birde y yerine beş yazalım. dört. X dört değerini verdiğimizde dördün karesi eksi bir, on beş. Burası da y eksi bir, y'yi bilmiyoruz. Buradan yapacağımız çıkarım y eksi bir eşittir on beş çarpı dört bölü sekiz. Hatta buradaki biri de sağ tarafa alırsak şurayı da y artı biri de şuraya alalım. Buradan bunlar sadeleşti. on beş bölü ikiye bir eklediğinizde on yedi bölü ikiyi bulursunuz arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Üçüncü soruyla devam edelim. Özge Hanım'ın on kişilik aşure için kullanacağı fasulye, nohut ve buğday miktarları sırasıyla dört, üç ve yedi ile doğru orantılıdır. on kişilik aşure için bu malzemelerden toplam iki yüz, iki bin sekiz yüz gram kullanıldığına göre otuz kişilik bir aşure için kaç gram nohut kullanılmalıdır? Şimdi arkadaşlar on kişilik aşure için dört birim bundan, yedi birim bundan, pardon üç birim bundan, yedi birim bundan toplam on dört birim. on dört birim iki bin sekiz yüz gramsa on dört x diyelim birim yerine iki bin sekiz yüz gramsa buradan yapacağımız çıkarım x eşittir iki yüz.
Yani hangisi e, nohuttu? Ortadaki, yani üç nohuttu. E, üç ile de iki yüzü çarptığınızda arkadaşlar burada altı yüzü bulursunuz. on kişilik e, aşure için altı yüz gramlık nohut kullanıldı. otuz kişilikte on otuza e, giderken üç katına çıktığından altı yüzün de üç katını alıyoruz. Cevap bin sekiz yüz arkadaşlar. D seçeneği. Dördüncü soruyla devam edelim. seksen soruluk çoktan seçmeli bir sınavda Uğur soruların A tanesinde A cevabını, B tanesinde B cevabını, C tanesinde C cevabını, D tanesinde D cevabını, E tanesinde E cevabını işaretlemiş ve geri kalan soruları boş bırakmıştır. Ee, A bölü B eşittir A bölü C eşittir C bölü D eşittir C bölü E eşittir iki bölü üç olduğuna göre Uğur'un boş bıraktığı soru sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. A bölü B iki, iki bölü üç. Şimdilik buraya iki x bölü üç x diyelim. A bölü C de aynı şekilde. Buraya da üç x diyelim. A'ya iki x demiştik. Şimdi C bölü D iki bölü üç diyor. C üç x bakın. Bunu ikiye bölüp üç ile çarpmaktansa hepsini bir iki ile çarpalım. Bu dört x oldu. Şöyle baştan yazalım. dört x oldu. altı x oldu. altı x oldu. C altı x iken D dokuz x olur. iki bölü üç oranı olduğu için E de dokuz x olur. Şimdi baktığınızda kaç oldu arkadaşlar? on, on altı, yirmi beş, otuz dört x oldu. Şimdi seksen soruda otuz dört x, otuz dört x'in seksene en yakın değeri altmış sekiz. Yani x eşittir iki iken altmış sekiz. O zaman on iki soru boş kalmıştır diyoruz en az arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. A X eşittir B Y eşittir C Z eşittir on iki ve bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z eşittir iki olduğuna göre A artı B artı C kaçtır? Şimdi arkadaşlar A çarpı x on iki ise, bakın şurada bir tanesini yapalım. A çarpı x on iki ise e, x'i bu tarafa alın. on ikiyi de bu tarafa alın. A bölü on iki eşittir bir bölü x olur arkadaşlar. Yani bir bölü y de benzer şekilde B bölü on iki, bir bölü z de C bölü on iki olur. Hepsini yazarsak bu ifade A artı B artı C bölü on iki eşittir iki olur. Buradan bu iki değeri çarptığınızda A artı B artı C'nin yirmi dört olduğunu görürüz arkadaşlar. Altıncı soruyla devam edelim.
Sayı doğrusu üzerinde bir ile iki arasında bir A noktası işaretleniyor. A noktasının bire olan uzaklığı ikiye olan uzaklığının oranı iki bölü üçtür. Buna göre A noktasına karşılık gelen sayı kaçtır? Arkadaşlar şöyle düşünün. bir ve iki. Burası, burada bir A noktası var. Buraya uzaklığı iki birim, buraya uzaklığı üç birim. O zaman beş x eşittir bir diyoruz. ikiden bire uzaklık bir olduğu için. X bir bölü beş ise e, A da bire iki uzaklığındaysa iki x demiştik bakın. iki x iki bölü beştir. bire eklediğinizde de bir artı iki bölü beşten yedi bölü beşi bulursunuz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. E, yedinci soruyla devam edelim. yüz seksen gramı A artı dört lira olan fıstığın yüz gramı iki A eksi beş liradır. Buna göre bu fıstığın üç yüz elli gramı kaç liradır? Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. yüz gramı iki A eksi beş denmiş. yüz seksen gramı A artı dört denmiş. üç yüz elliyi soruyor. üç yüz elliyi bulmadan önce A'yı şu ikisinden çıkarmak gerekiyor. Bununla bunu çarpmak. İçler dışlar çarpımı dediğimiz konu arkadaşlar. yüz ile A artı dördü çarptığınızda yüz seksen çarpı iki A eksi beş olur. Bunu açarsak yüz A artı dört yüz eşittir üç yüz altmış pardon üç yüz altmış A eksi dokuz yüz olur. Ee, eksi dokuz yüzü sol tarafa alalım. bin üç yüz, yüz A'yı da sağ tarafa alalım. iki yüz altmış A. Buradan da A eşittir beşi buluruz. Şimdi yerleştirirsek yerine burası dokuz olur. Burası dokuz olur. Burada da A yerine beş koyarsak burası beş olur. Şimdi burası yüzden üç yüz elli üç buçuk katına çıktığına göre buranın da aynı şekilde üç buçuk katına çıkması lazım. O zaman soru işareti eşittir beş çarpı üç buçuk, o da eşittir on yedi buçuk diyoruz arkadaşlar. Cevap B seçeneği. sekizinci soruya devam edelim. Bir okulun okul temsilciliğine katılan dört farklı adayın oylarının dağılımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Okuldaki öğrencilerin geri kalan kısmı kararsızdır. Kararsız öğrencilerin oyları ise öğrencilere oy sayıları oranında dağıtılacaktır. Bu dağılım sonunda A öğrencisinin oy oranı kaç olur?
Şimdi arkadaşlar kararsızlar hariç yüzde kaç oy kullanılmış? otuz iki, yirmi beş daha elli yedi, on beş daha yetmiş iki, sekiz daha seksen. Yani seksenlik, yüzde seksenlik grupta A yüzde otuz iki oy almış. yüzde yüz dağıtıldığında burası kaç olur sorusunun cevabını bulmak için soru işareti eşittir otuz iki çarpı yüz bölü seksen olur. üç bin iki yüzü de seksene böldüğünüzde kırkı bulursunuz arkadaşlar. Cevap D seçeneği. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. A ve B sıfırdan farklı gerçek sayılardır. Verilen iki eşitliğe göre A artı B bölü B kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurayı iki B ile bir genişletelim. Bunu da üç A ile genişletelim. Ee, sol tarafta ne olur? altı A B artı beş bölü iki B eşittir altı olur. Sağ tarafı genişlettiğimizde yine altı A B artı beş bölü üç A eşittir sekiz olur. Şimdi bakın altı A B artı beşler eşit. Ee, o zaman bununla bunun çarpımı yani on iki B üç A ile sekizin çarpımı olan yirmi dört A'ya eşit. Buradan on iki ile sadeleştirirsek B eşittir iki A olur. A artı B bölü B'de B yerine iki A koyduğumuzda A artı iki A bölü iki A, o da üç A bölü iki A, o da eşittir üç bölü iki arkadaşlar. Cevap C seçeneği. onuncu soruyla devam ediyoruz. Bir miktar para Kaan, Doruk ve Aras arasında yaşlarının karesiyle doğru, santimetre cinsinden boyları ile ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Tablodaki bilgilere göre paylaşımı yapıldığında Kaan'a seksen T L verildiğine göre Doruk ve Aras'a verilen toplam para kaç T L'dir? Şimdi Kaan için on altı yaşı karesiyle doğru demişler. on altı çarpı on altı boyu ile ters orantılı olarak dediklerine göre yüz altmışı da paydaya yazdık. Bunun için seksen T L vermişler. Böyle bir oran için. Şimdi Doruk için durum ne? on dört çarpı on dört bölü yüz kırk. Aras için de on sekiz çarpı on sekiz bölü yüz seksen. Şimdi burada on altı, on altı bölü on kaldı. Burada on dört bölü on kaldı. Burada da on sekiz bölü on kaldı. Bunları topladığımızda otuz iki bölü on. Şimdi on altı bölü on için bakın buradaki on altı bölü on için zaten seksen bulmuştuk. otuz iki bölü on, on altı bölü on iki katı olduğu için çarpı iki olduğu için bunu da çarpı iki yaptığınızda cevap yüz altmış olur arkadaşlar. E seçeneği. on birinci soruyla devam edelim.
Verilen eşitliklere göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar A bölü üç eşittir B bölü dört eşittir C bölü beş ise bunların hepsine K diyelim arkadaşlar, eşittir K. O zaman A ne oluyor? A üç tane K oluyor. B dört tane K oluyor. C de beş tane K oluyor. Şu son ifadede bunları yerine koyalım. üç çarpı A demişler. üç çarpı üç K artı dört çarpı dört K eksi iki çarpı beş K bölü X. Bunun da K eşit olması lazım. Burada dokuz K var. Burada on altı K var. yirmi beş K. on K'yı çıkarın. on beş K bölü X. K ise X eşittir on beş deriz arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Son soruyla devam edelim. A bölü B eşittir bir bölü üç ve B bölü C eşittir iki bölü beş eşitlikleri veriliyor. üç A eksi iki B artı C seksen bir olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar A bölü B bir bölü üç ise mesela A'ya x dediğimizde B'ye üç x dememiz lazım. Şimdi B ile C arasında da iki bölü beş oranı var ama B şu anda üç x ikiye böldüğünde buçuklu oluyor. O yüzden bunların ikisini de iki katına çıkarın arkadaşlar. A iki x olsun, B altı x olsun. Ee, B altı x olduğunda bakın burası altı x olduğunda bu bunun üç x katı, C de bunun üç x katı olacak. C eşittir on beş x olur. Şimdi yerlerine koyalım şu ifadede. A yerine iki x koyun. üç çarpı iki x altı x. Eksi iki b demiş. iki tane altı x on iki x artı on beş x eşittir seksen bir denmiş. Eksi altı x dokuz x eşittir seksen bir. Eşittir seksen bir. X eşittir dokuz. Bize A'yı soruyor. A da iki çarpı x'ti. O da on sekiz olur arkadaşlar. Cevap A seçeneği. Testteki tüm soruların çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.